Hastalık olacak. Gökten bir ses, çocuklarından bir şahsın Mehdi'nin ismini seslenecek. Derken alametler iyice artacak, hatta gördükleri dehşetten dolayı hayatta olan insanlar ölmeyi isteyecek. Helak olan rahatlayacak. Allah'ın hakkında hayır dilediği kişi ise kurtulacak. Sonra çocuklarından biri çıkarak zulüm ve haksızlıkla dolan yeryüzünü adalet ve doğrulukla dolduracak. Kıyametten hemen önce Mehdi'nin zuhuru zamanında karanlık gecenin parçaları gibi fitneler vardır. O fitnede oturan ayakta durandan hayırlıdır. Fitne zamanında evinizde oturun, günahlarınıza tevbe edin, dilinizi tutun, kendi işinize bakın, başkalarının işine karışmayın. İşte o zaman hac yasaklandığında meyveler azalır, ülkeler çoraklaşır,